Hep ben yaparım. 200 TL olan alım gücü 20-30 TL'ler seviyesine düştü 1,5 yıl içinde diyor. Doğru demiş. Birisi demiş ki Burak Aydoğan, Suriye'de hayat gayet normal devam ediyor demiş.
Abi evet, çünkü gereksizleri bize geldi. Bizim gerçekten ülkemizi terk eden beyin, özellikle beyin takımı diyeyim, çok ciddi bir şekilde kaybımız bizim. Bugün hastaneye gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ya Suriyeli doktor var, işte başka ülkelerden doktorlar var. Bunlar nasıl bir eğitim aldı, nasıl bir eğitim verecek? Hakikaten bunlar da ayrıca irdelenmesi gereken şeyler. Her şeyden önce demin söyledim, sizin bugün kendi ülkenizdeki vatandaşlar bile sizin ekonomik programınıza, sizin istikrarınıza güvenerek ellerindeki dövizi TL'ye dönmüyorlar. Bugün sizin ülkenizdeki insanların bile TL'ye dönmekten imtina ettiği bir ülkede, bir sistemde kalkıp da başkası sizin ülkenize para getirir mi? Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay birbirine girmiş durumda. Yani AKP ile ters düşen birisi varsa yargıda ne kadar doğru bir netice alır? Bu düşünülür. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Adam diyor ki ben paramı getirdim. Olası bir şekilde AKP ile ters düştüm. Hangi mahkemeden hangi karar çıkacak diye. Bunları düşünmüyor mu sanıyor insanlar? Yani hepsini düşünüyorlar A'dan Z'ye. Onun için bu sadece finansal parametrelerle yapılacak bir şey değil. Bugün Mehmet Şimşek yanlış bir iş mi yapıyor? Geldiğinden beri faizi arttırdı, şunu yaptı, bunu yaptı. Mehmet Şimşek bir tane dükkan tuttu. Bu dükkana girdi. Adam her gün diyor ki Bismillah diyor, şeye başlıyor, güne başlıyor. Ticaret adına da doğru şeyler yapıyor. Ama bir de gerçeği var o dükkanın. Bir önceki o dükkanın kiracısı çok büyük bir doğalgaz, elektrik, su parası bırakmış durumda Sayın Nebati. Onun için de Mehmet Şimşek ne kadar doğru yaparsa yapsın arkasındaki kambur onun hamleleri için çok büyük bir engel. Ve siyasi otoritenin yaptığı 3 yanlış Mehmet Şimşek'in yaptığı bir doğruyu götürüyor. Ki 3'ten daha fazla yanlış var yani.
Şey çok iyi. Sercan Özkul demiş ki boş verin fakirler 500 sene önce cennete girecek demiş.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Yani
Yani şimdi bakın ben siz buradayken hazır bir şey izleteceğim. Aslında evet, iktidara yüklüyoruz suçu. Doğru. Yani ben yanlış anlaşılmasın. Hani hayır kimse suçsuzdur demiyorum. Ama neden aslında işi bütünsel olarak göremiyoruz? Biraz onun videosu gibi Deniz Zeyrek isim vermemiş. Ben isim de vereceğim bu arada. Buyursunlar.
Bir şey ki o 5 kapıyı kim yaptı biliyor musun sen?
Kim?
Hatay Beşkapı.
Kim yaptı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şu anda CHP içinde aktif olan bir milletvekilinin kardeşi. CHP'li bir milletvekili ve şu anda Çankaya Belediyesi'ni falan dizayn eden 3-4 kişiden birinin kardeşi yaptı.
Tekin Bingöl'den bahsediyor bu arada.
evet. Evet.
Yani öyle bu siyasette ilke milke yok. Yani 31 milyon o zaman, yani o zaman 31 milyona yapılmış, bilmem kaç milyon, 12 milyon dolar falan. Şimdiki parasını siz düşünün. Ama bakın ihaleyi kim almış yapmış?
384 milyon. Bugün Tarık Işık yazmış Sözcü'de de. Yani kapı, mesela kapı çok mu beğeniyorsunuz? Çok mu güzel Ankara? Ben yani bilmiyorum hani o kadar.
Ya niye CHP kıyameti koparmadı o zaman?
Evet.
Çünkü o zaman CHP içinde aktif sözü geçen birinin kardeşinin şirketi bu ihaleyi aldı yaptı.
Girerken yani anladım.
Niye kıyameti koparmadılar o zaman CHP'liler? Şimdi niye kıyameti
Bakacağım şimdi.
İnsanlar anlamamış. Ben Hatay dedim yanlışlıkla az önce, özür dilerim. Ankara'daki, bakın Ankara'nın 5 kapısı var yapılan bu.
Evet.
koparmıyorlar? Ya adam, aynı adam şu anda CHP'de milletvekili ve CHP'yi dizayn edenlerden biri, aynı adam. Hatay'da köy konutları ihalesi almış 1.6 milyar liraya. Sen o adamdan bu iktidara muhalefet yapmasını bekleyebilir misin Allah aşkına? Şey yapsan mangalda kül bırakmaz. Yani
Tamam, çok mu gerekli?
meyhanelerde şurada burada sohbet etsen mangalda kül bırakmaz. Ama el altından ihale takipçiliği yapıyorlar, ihale alıyorlar bilmem ne. İktidara televizyonlara çıkıp gazetelere çıkıp bir tane kelimesini bulamazsınız. Bir tane eleştirisini bulamazsınız. Ama şu anda CHP'yi dizayn eden 4-5 kişi de evet.
O zamanın parasıyla da bayağı iyi paraymış bu.
Yani özetle diyor ki bu düzenin adamı olan muhalefet ya da muhalefetin içindekilerden de o zaman iktidara karşı asli görevlerini beklemek de dolayısıyla hani oradan şura varırız, satıldık ey halkım diye hatırlıyorsunuz Uğur Mumcu'nun meşhur deyişi mi diyeyim, vuruşu mu diyeyim.
Aynen. Aynen.
Yani dolayısıyla şimdi burada insan elbette ki hani sorumluları eleştiriyor ama bir taraftan ben bütünsel bakmayı seviyorum. Madem öyle hem bu düzenin şey, hani hem ayranım dökülmesin hem yoğurdun ekşimesin olmuyor yani.
Zaten şey var, ben geçen Sözcü TV'de miydi hatırlamıyorum. Orada söylemiştim. Dedim ki Türkiye'de muhalefet yok. Meclisin tamamı iktidar dedim zaten. Herkes kendi çapına göre iktidar. Herkesin bir çapı var. Herkes çapı oranında iktidar ve gerçekten her şeyin o kadar göstermelik yapıldığı bir dönemden geçiyoruz ki ben orada muhalefete de söyledim. Yani CHP'ye de yazıklar olsun. Bugün AKP'nin bir suçu varsa bir suç da CHP'nin yani. Ana muhalefet olarak. Diğerlerini saymıyorum zaten. Muhalefet olarak bile görmüyorum. Yani böyle saçma sapan, hatta bu seçimin buradan gerçekten defalarca da söyledim, tebrik ediyorum. CHP'nin yapılan yanlışları adına en fazla irdeleyeni sizdiniz seçim sonrasında. Hakikaten yapılan yanlışları, o gün yapılan hatalara bakıyorum ama gene o değişim değişim diye kapı baca kıranlar Onursal Adıgüzel'i gitti Ataşehir'den belediye başkan adayı yaptılar yani.
Onun için de hani ne kadar mantıklı artık CHP'ni artık şey yapmıyorum çok fazla. Yani muhalefet olarak artık hissedemiyorum, benimseyemiyorum. Yani yıllardır yapılanlar ortada. Siz bugün hakikaten bir futbol takımını düşünün. Sahada koşan futbolcu bir yedek kulübesine bakar. Arkasında daha iyi bir olabilecek futbolcu varsa ona göre koşar. Başarıya odaklanır. Mecburdur başarılı olmaya. AKP'nin öyle bir derdi yok ki. AKP'nin öyle bir derdi yok. Çünkü arkasında bir muhalefet yok. Yanlış olduğunu söyleyecek muhalefet yok. Dezenformasyon yasası geçiyor. Bir tanesi gidip el kaldırmıyor ya. Bir tanesi gidip el kaldırmıyor. Bugün sizin bizim başımıza gelmeyen kalabilir mi? Yani ufak bir şey söyleyelim hemen tak soruşturma açılıyor, savcılık çağırıyor. Sen bunu niye söyledin diyor. Yani söylediklerimizin binde birini muhalefet söylemiyor, dile getirmiyor. Benim haklarımı kim savunacak ya? Mecliste kim savunacak benim haklarımı? Yani AKP'ye dur bakalım diyecek olan bir insan var mı? Bugün neler oluyor işte kalkıyor birisi Atatürk'e bir şey söylüyor, orası başka bir şey. Yani öyle bir algı yaratılıyor ki bırakın bunları kardeşim. İnsanlar hava kararmadan pazara gidemiyorlar ya çarık çürük domatesleri almak için.
Şey demiş ki Fibonacci, hükümet uçak yapıyor, muhalefet kapı yapıyor. İşte vizyon, işte feraset.
<laughs> Aynen öyle.
<chuckles>
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kemal Bey mesela 13 senede hangi önemli tepkiyi verdi diyen var.
Yok işte bir tepki yani.
Ya şey çok güzeldi. Ha, şu plana sadık kalan ne çok insan varmış. <chuckles>
<laughs> Yani işte diyorum ya hakikaten yazık yani. Bu millete yazık. Bu millet bunu hak etmiyor. Hiçbir şekilde hak etmiyor. Yani bu cefayı çekecek bir sefa sürülmedi. Bakın şöyle bir şey var. Geçenlerde Haliç Kongre Merkezi'nin önünden geçiyorum. Bir baktım bir tane herhalde içeride bir tane böyle ağır bir abimiz var. Dışarıda 25-30 tane araba hepsi çalışıyor. Yazın kliması sönmesin veya çalışsın, işte kışın kaloriferi yansın diye o bizim alın teriyle verdiğimiz vergiler bir tane paşa içerideyken, paşa derken bunu şey anlamında söylüyorum, askeri bir paşa anlamında söylemiyorum. Dışarıda o 25-30 tane araba sürekli olarak çalışıyor. Ya yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Ben kendi adıma helal etmiyorum ya. AKP'nin saçtığı bu milletin alın terinden damlayan her vergiyi bu şekilde çarçur ettiği için, bu şekilde saltanatına kullandığı için helal etmiyorum. Gerçekten helal etmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Bugün bakıyorlar diyor, bakıyorum işte insanlar diyor ki işte %52 mutluymuş. Kardeşim mutlu değil. Benim söylediğim gibi yani arkadan bir muhalefet gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Türkiye'de şu anda çok ciddi bir muhalefet eksiği var ya. Çok ciddi bir muhalefet eksiği var. Bugün bizim haklarımızı koruyacak, bu milletin hakkını koruyacak. Yani yazıklar olsun diyecek. Kaç tane adam var ya mecliste, görüyor musunuz hiç? Bakıyorsunuz kol kola oturuyorlar, kol kola yemek yiyorlar. Demiyorum ki düşman olsunlar birbirine. Ama bizim hakkımızı savunacak birilerinin olması lazım bu ülkede. Benim söylediğim gibi, buyurun.
Yok, son toparlarsanız teşekkür ederim diyecektim.
Yani dezenformasyon yasasına girmiyorsun. Torba yasası çıkıyor, gitmiyorsun. Kardeşim sen muhalefet olarak ne iş yapıyorsun? Önümüzdeki günlerde yaşayacaklarımızdan AKP kadar muhalefet partileri de sorumludur. Bu kadar net. Çünkü seçimden sonra demin de söyledim. Çok ciddi bir vergi ve zam bizi bekliyor. Bunların hepsiyle yüzleşeceğiz. Ve bu enflasyonun inmesi dediğim gibi çıkışından çok daha fazla can yakacak. Bunları adım adım her gün hissedeceğiz ve bugün yaşadıklarımız gerçekten fragman değil. Esas film seçimden sonra başlıyor.